Bak, senin special özelliğini söylüyorum. Sende Hamit Altıntop'un kıçı var. Aynı bacak, aynı kalçası var. Ben de öyleyimdir. Ben de gücü kıçımdan alıyorum. Power. Multi power'ız biz. Uzaktan görünce vuracaksın. Senin şutların çok tehlikeli, ben biliyorum. Kaleyi görünce vuracaksın. Faşist o. Bas.
I'm sorry, huh? I'm sorry, got to I am on. This is what come on. This is fucking awesome.